Bu videomuzda da çocuklar sindirim sistemini çok kolay yapabileceğiniz, soruları çok rahat çözebileceğiniz bir tablo hazırlayacağım size. Ee, soruların yüzde sekseni buradan gelir. Bu tabloyu çok iyi bilen öğrenci bütün soruları yapabilir diye düşünüyorum. Bütün soruları olmasa bile soruların yüzde seksenini yapabilir. Sindirim sisteminde sindirimin gerçekleştiği sadece üç organ var. Ağız, mide ve ince bağırsak. Sadece bu üçünde sindirim gerçekleşiyor. Sindirim de iki şekilde olabilir. Nasıl olabilir? Ya fiziksel olur sindirim, diğer adıyla mekanik olur. Ya fiziksel sindirim, diğer adıyla mekanik sindirim ya da kimyasal sindirim olur. Kimyasal sindirimin de e, anahtar kelimeleri var. Bir kere kimyasal sindirim olması için kesinlikle enzimin olması gerekir ve enzimler de salgıların içinde bulunur. Her salgının içinde enzim yoktur. Fakat enzim varsa muhakkak ortamda e, salgı vardır diye bilebiliriz. Şimdi ağızda fiziksel sindirim bütün besinlere yapılır çocuklar. Hepsi karbonhidratlar, proteinler ve yağlar hepsi fiziksel olarak sindirilir. Ağızda sadece karbonhidratların kimyasal sindirimi olur. Ve tabii ki de bu sindirim tükürük sıvısıyla olur. Midede bütün besinlerin, bütün besinlerin hepsinin fiziksel sindirimi olurken sadece proteinlerin kimyasal sindirimi olur. Ne ile? Mide öz suyu ile. Peki ince bağırsakta hangi besinlerin fiziksel sindirimi olur dediğimde diyeceğiz ki yağların safra ile yağların safra ile mekanik sindirimi olurken bütün besinlerin yani hepsinin kimyasal sindirimi olur. Ne ile? Pankreas öz suyu ile. Bu tabloyu önünüze alıp soruları çözmeye başlarsanız çocuklar, soruların yüzde seksenini doksanını çözebilirsiniz bu tabloya göre. Bu tabloyu çok iyi bilin. Sizin için anahtar kelimelerin bulunduğu bir tablo.